Evet arkadaşlar, köpek kulübemizi sizlere gösteriyorum şu an. 800 TL para verdik. Böyle bir göstereyim. Sizce iyi mi almışız, kötü mü almışız? Yani bu fiyat bunun için normal mi yoksa yüksek bir rakam mı vermişiz? Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Yine yağmurlu bir gün ve bugün ikinci videomuz arkadaşlar. Sabahleyin köpekleri besledik ve şimdi de kulübemizi sizlere göstermek için evimize geldik. Kiraladığımız villamıza geldik. Benim bir şey dikkatimi çekti. Şimdi şu kapı bozuk. Gel bir göster onu abi. Bu kapı bozuk arkadaşlar. Kapanmıyor. Ben de idareten böyle koydum ama yine de rüzgardan açılmış. Benim tahminlerime göre buradan bir tane kedi gelmiş. Bak abi gel göster. Arkadaşlar bakın, bir tane kedi gelmiş buraya. Pati izleri görünüyordur. Büyük ihtimalle pati izleri bu. Gelmiş burada takılmış, gezmiş, etmiş. Şerefsiz bizden önce bu güzelim evimize girmiş. Bence güzel bir şey. Kediden rahatsız olan bir insan değilim. Aslında gayet iyi bir şey. Neden diyeceksiniz? En azından evde fare mare varsa, kullanılmayan bir evdi çünkü burası. Fare mare varsa onlar da temizlemiştir diye tahmin ediyorum. Umarım o kediyi bir daha görürüz. Bakın bir tezgahın üstüne böyle. Var ya, bence gelmiş abi. Bak şunlar pati izleri değil mi? Arkadaşlar bakın tam şu açıdan görüküyor aslında. Heh. Bakın şunlar pati izlerine benziyor. Sıkıntı yok. Benim için iyi bir şey. En azından evdeki fare olayı bitmiş olur arkadaşlar. Küçük böcekleri de yemiş olurlar en azından. Bu arada evimizin temizliği bugün bayramın ilk günü arkadaşlar. Evimizin temizliği bayram bittikten sonra inşallah yapacağız. Ufak tefek tadilatları vardı, boyamaya işleri vardı. Kısa sürecek işler bunların hepsi. Bu arada çoğu kişi bana diyor ki sen bu evi kiraladın, bir sürü tadilat masrafı falan var. Bunlar ben cebimden ödemiyorum arkadaşlar. Mesela burada diyelim 5000 TL masraf gitti. Ben ne yapacağım? Bunu kiradan düşeceğim otomatik olarak. Ben karşılayacağım. Kiradan düşeceğiz bunu. Ve burada bir yıllık sözleşme yaptık. Bir yılın sonunda ya burada kalmaya devam ederiz ya da ki büyük ihtimalle ki öyle olacak. Ya da bir yılın sonunda arkadaşlar kendi yerimizi yapacağız. Hem daha fazla çok hayvan besleyebiliriz, hem de sizlere daha güzel, daha rahat bir şekilde videolar çekmiş oluruz. Şimdi aşağı inelim. Köpek kulübesi aldım 2 tane. Çok güzel. Yani yorumlarınızı bekliyorum. İşin acemisiyim ama işin içinden de geçiyorum arkadaşlar. Çok güzel köpek kulübesi aldım. Aşağı geçelim, onları size göstereyim hemen. Bu arada bahçeye geçmeden önce gözünüzü seveyim arkadaşlar. Bu videoyu dışarıdan izliyorsanız, abone değilseniz 2 dakika böyle abone olma tuşuna basıp bir de videomuzu beğenirseniz mükemmel olur. İnşallah kısa sürede 250 bin abone oluruz arkadaşlar. Şimdi hemen bahçeye geçelim. Bu arada bahçeye geçmeden önce ulan var ya, o kadar cahiliz ki, o kadar görmemişiz ki gerçekten bak yani bunu kabul ediyorum. Şimdi ben diyorum ki abi buranın kornişleri nerede? Ben perdeyi nereye asacağım diyorum. Meğersem arkadaşlar bunlarda, bu camlarda, böyle lüks evlerde perde kullanılmıyormuş. Şöyle örnek veriyorum, camın üstüne beyaz, ne diyorlar ona? Beyaz tor perde oluyormuş arkadaşlar. Camla bağlantılı bir şekilde. Onu çekiyorsun, kaldırıyorsun. Kenarında ip oluyor ya böyle, çekiyorsun, kaldırıyorsun. Ondan oluyormuş. Ben de diyorum ki ulan Böyle bir ev yapmışlar. Korniş yeri koymayı unutmuşlar <laughs> diyorum. İşte garibanlıktan geliyor kardeşim. Bu da benim suçum değil yani. Şöyle bismillah diyelim, bahçemize geçelim arkadaşlar. Hava buz gibi. Şöyle kapşonumu giydim. Hadi bakalım. Oh vallahi var ya. Ulan şuranın havası, şuranın güzelliği hiçbir şeyde yok. Arkadaşlar bakın çiçeklerimiz şöyle güzel güzel açmaya başlamış. Bu bal çiçeği değil mi? Bal çiçeği herhalde. Yasemin çiçeği şunlar. Şuradaki sarmaşıklar. Bu bal çiçeği arkadaşlar. Şöyle sizlerin adına bir koklamak istiyorum bunu. Oh, mis gibi yemin ederim var ya. Neyse hadi gel devam. Şimdi böyle çiçeklerimizi bir kontrol edelim. Bakın hepsi büyümeye başlamış. Hepsi tuttu arkadaşlar. Allah'a şükür hiçbir şekilde kayıp vermedik. Şu an hepsi yeşermiş vaziyette devam ediyor. Şimdi Ramazanlık varken ben şuradaki domatesleri dikemedim. Domatesi, patlıcanı, biberi dikemedim arkadaşlar. Zaten sayısı az. İdareten buranın köküne koyduk. Gel bir göster. İdareten buraya koydum arkadaşlar. Dedim ki havalar serinlerse buradan sökeriz. Tekrardan şurada eştiğimiz yere koyarız. Ama bakalım inşallah ölmezler. Yani doğru olur mu buradan söküp oraya götürmek bilmiyorum ama öyle bir şey yapacağız inşallah. Buradaki sarmaşıklarımız da bayağı bir uzamaya başladı. Hatta gelsene bir bak, gel göster. Ben şu olaya çok şaşırıyorum ya. Gerçekten şaşırıyorum. Şimdi size bir şey göstereceğim. Ben bu bitkilerin bile zekasının olduğuna inanıyorum. Hemen gösteriyorum. Arkadaşlar bakın şimdi ben bunu buraya diktim ya bu şekilde. Bu çiçek şu şekilde duvara kendi kendine arkadaşlar yapışıyor. Şurada gördüğünüz ufak ufak ince şeyler var ya, dal mı diyeyim artık, yaprak mı diyeyim, kol mu diyeyim bunun için. Bunlar duvara yapışıyor arkadaşlar ve kendi kendine hiçbir destek olmadan da duvarı rahatça gezebiliyor bu çiçekler. O yüzden çok şaşırdım ya, ben bunu görünce dedim ki ulan bu çiçeklerin bile herhalde zekası var. Evet arkadaşlar, köpek kulübemizi sizlere gösteriyorum şu an. Bunu yeni yaptırdım. Çok güzel bir köpek kulübesi. 1 metre uzunluğu var, 1 metre de yüksekliği var arkadaşlar. Şimdi bunu yapan abi dedi ki bu suda şişer ama yani her zaman şişmez, şişer ama şiştikten sonra tekrardan güneşi görünce olduğu gibi eski haline gelir demişti bana. Fiyatından bahsetmek istiyorum. Şurada gördüğünüz arkadaşlar komple bütün işçiliğiyle her şeyle beraber olan köpek kulübesi fiyatı 400 TL. Bir tanesi biliyorsunuz reisi getireceğiz. Reis kalmazsa zaten onu her zaman söylüyorum. Reis kalmazsa arkadaşlar reis tekrardan götüreceğiz geri. Çünkü bayağı bir ikilemede kaldık. Ya getirsek diyoruz burada bağlı bir şekilde yaşayabilir mi? Gezdirsek bile sıkılabilir mi? Çoğu kişi diyor ki abi sıkılır, yapamaz. Ama biz bir defa getireceğiz, deneyeceğiz. Tasmasını aldık, kulübesini aldık, bir sürü masraf ettik. Ve şu an evimiz de hazır kendisi için. Kendisi gelecek inşallah. Umarım burada mutlu bir şekilde yaşar arkadaşlar. Yaşayacağına inanıyorum yani. Burayı seveceğine inanıyorum. Çünkü ben günlük olarak bu dağlarda gezdiririm kendisini. Bir de yavru köpek sahiplendik. Zaten bir önceki videolarımda izlemişsinizdir. Çok yavru bir tane reisin kızını sahiplendik arkadaşlar. Ben o videoda erkek olduğunu düşünmüştüm ama reisin kızıymış arkadaşlar. Yani getireceğimiz büyük köpeğin yavrusuymuş. Çok da güzel oldu aslında. Hani reisi getiremesek bile en azından reisin kızını getirip beslemiş olacağız.
Şimdi ben burada iki tane aldım arkadaşlar böyle. İkisine toplamda 800 TL para verdik. Gayet güzel. Bu da hemen bunun arkası. Böyle bir göstereyim. Gayet sağlıklı. Şuradan böyle bakarsak bunlar su geçirmiyor arkadaşlar. Yani çatıda böyle su, yağmur falan geçirme olayı olmayacak. Ve soğuğu da geçirmez. Artı bu serin tutar büyük ihtimalle. Şimdi aramızda tecrübeli arkadaşlar vardır. Sizce iyi mi almışız, kötü mü almışız? Yani bu fiyat bunun için normal mi yoksa yüksek bir rakam mı vermişiz? Sıfır köpek kulübesi hemen hemen 1 metreye, bütün ölçüler 1 metreye 1 metre 400 TL bir tanesi. İki tanesi 800 TL. Bu konu hakkında da tecrübeli arkadaşlarımız yorumlara yazarsa mükemmel olur arkadaşlar. Şimdi biz güvercin kümesimizi de getireceğiz. Büyük ihtimalle onu da bugünlerde getiririz. Yani ortalama bence bir haftayı bulur onu getirmemiz, monte etmemiz. Onun da videolarını size çekeceğim. Bunun yapım aşamasını çekemedim. Çünkü bunu abi sokağa çıkma yasağı zamanında evinin altında hemen tık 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 yapmış. Ben de gidip o anda görüntüler alamadım maalesef. Ama kulübemiz bu. Hayırlı olsun. Şimdi devam edelim. Gel. Bildiğiniz üzere bilmeyenler de vardır mutlaka. Bizim güvercinlerin kümesini buraya koyacağız arkadaşlar. Buraya monte edeceğiz ve taşınabilir güvercin kümesi olacak. Çünkü buradan taşındığımızda burada kalıcı bir şey olsun istemiyorum. En azından bizden sonra gelecek aile de ya bu da nedir, bunu hemen sökelim edelim demesinler, israf olmasın. Taşınabilir şeyler yapacağız hepsini. Gerekirse tavuk kulübesini bile taşınabilir yapacağız. Bence gayet de güzel olacak hatta. Bazı arkadaşlarımız güvercin kümesini buraya koy dedi ama ben buraya koymak istemiyorum. Hem burada çok fazla koku yaratır hem de güvercinler burada yapamaz diye tahmin ediyorum. En azından burada olursa çok daha iyi olur. Şimdi köpeği de büyük ihtimalle şu köşeye koyacağız arkadaşlar. Şurada gördüğünüz köşeye köpek kulübesini yapacağımızı düşünüyorum. Umarım son dakika fikirlerimiz değişmez. Eğer sizin de böyle önerileriniz varsa bu evde yapacağımız işlerle ilgili yorumları yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada çiçeklerimiz falan çok güzel ya. Şunlara baksana abi. Ben şunu fark ettim. Çok böyle renkli şeyler kokmuyor abi. Mesela bak şu çok tasarımlı, çok renkli, çok desenli. Hiç koku yok. Bildiğin ot kokuyor. Bak şu mesela, bu neydi? Arkadaşlar bu herhalde gelincik çiçeği. Bakın ne kadar güzel duruyor. Kokuyor mu bakalım bir. Hiç kokmuyor. Zerre koku yoktur. Yani niye kokmuyorlar ben de anlamadım. Bu kadar güzel bir çiçeğin kokmaması garip. Allah da böyle yaratmış kardeşim. Bakın burada da böyle çok güzel çiçeklerimiz var. Çok güzel ya. Vallahi hepsi çok güzel. Keşke bu ev benim olsaydı arkadaşlar. Buraya bütün her şeyin en iyisini yapsaydık. Ama işte kiracıyız burada. Bugün varız yarın yokuz derken bak şurada gördün mü yuvayı?
Arkadaşlar büyük ihtimalle ya kumru yuvası ya güvercin yuvası ya da kırlangıç yuvası oraya yuva yapmış. Büyük ihtimalle ama içinde kuşmuş yoktur. Büyük ihtimalle içi boştur arkadaşlar. Hatta ben burada eğer uzun süre oturmaya karar verirsem küçük güvercin veya serçeler için falan yuvalar oluyordu arkadaşlar. Büyük ihtimalle onlardan da alırım. Şöyle bahçemizi gezelim, gel bakalım. Bak çamlarımız yeşermeye ve büyümeye devam ediyor arkadaşlar. Şimdi bunlar büyüdükçe inşallah burası kapanacak tamamen. Büyük ihtimalle belki ama kesin değil. Buraya bir tel çekme olayımız olabilir. Kesin değil ama. Çekersem zaten yani bu bahçede yaptığım her şeyi sizlerle paylaşacağım. Sonuçta buraya sizlerle beraber geçtik ve sizin fikirlerinizi alarak bunların hepsini yapıyoruz. O yüzden tüm adımları da sizlere göstereceğim. Bak ceviz ağacımız da çok tatlı bir şekilde büyümeye devam ediyor arkadaşlar. Ama bu büyüyecek de aradan yıllar geçecek de bundan ceviz toplayacağız da ölmeşem yaz gele. Biz şimdi buraya arkadaşlar, ben burayı biliyorsunuz kazmıştım, böyle güzelce düzelttim. Burada inşallah böyle domates, biber, patlıcan, hatta belki gerekirse bu aralar karpuz bile dikeriz anasını satayım. Çok da güzel olur. Bahçemiz bak çimler ne kadar güzel olmuş değil mi? Ben ilk geldiğimde çimler böyle kurumuştu neredeyse. Burayı düzenli olarak her gün suladık. Çok güzel bir hale büründü. Çiçeklerimizin hepsi uzamaya devam ediyor. Şu ceviz ağacı uçtu gidiyor resmen. Bak bu ceviz var ya, bu ceviz. Bu ceviz efsane şekilde büyümeye devam ediyor arkadaşlar. Bakın yeni yeni dalları çıkmaya başlamış. Çok da güzel bir ceviz ağacı ama bu büyük ihtimalle 2 sene sonra meyve vermeye başlar diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Ama şu an için meyve veremez tabii ki. Buraya inşallah yani aklımızdaki olan şey şu arkadaşlar. Köpeğimizi ya bu köşeye az önce söylediğim gibi ya da şu köşeye koyacağız. Zaten 2 tane köpeğimiz olacağı için arkadaşlar iki köşeyi de kullanırız diye tahmin ediyorum. Ayrıca bu alanı bu şekilde kazacağız arkadaşlar. Ağaçlar içinde kalacak şekilde etrafını tellerle kapatacağız. Tavuk getireceğim ben 3-4 tane. Onları da buraya koyacağız. Bu alan içerisinde gezsinler, takılsınlar, dışarıya çıkmasınlar. Arkadaşlar yağmur yağdı ama hazır gelmişken ben burayı bir sulayayım ya. Sulamak iyidir. Gel bir suyumuzu açalım. Şöyle suyumuzu açalım arkadaşlar. Oh, suyu verdik. Hadi gel sulamaya başlayalım. Maalesef bir de hortum almamız gerekiyor. Böyle delinmiş hortum arkadaşlar. Bunu da şöyle tutalım da bari. O tarafa gitsin su. Heh. Şimdi ben buraya tamamen geçtiğimde çapa aletleri alacağım. Böyle ne bileyim işte kazmadır, kürektir, hortumdur, hepsini tamamlayacağız. Bunlar şimdilik idareten burada arkadaşlar. Şöyle hemen sulamaya başlayalım. Oh, yarasın yarasın yarasın. İçin bakalım, için bakalım. Sizin büyümeniz gerekiyor. Etrafınızda peyzaj varsa, böyle çiçek satan yerler varsa arkadaşlar, gidip oradan bal çiçeği alabilirsiniz bunlardan. Hem fiyatları da uygun hem de çok zevkli olur. Evinizde, damınızda beslersiniz. Bu arada var mı böyle öneriniz ya? Kardeşim sen orada şu hayvanı da beslersen çok iyi olur dediğiniz bir öneri varsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Yani böyle sizlerin de beslemek isteyip ama besleyemediği hayvanlar varsa, bizim burada besleyebileceğimiz bir ortam varsa onlar için de yoruma yazabilirsiniz. Burada herkesin hayalini gerçekleştirmek için varız aslında.
Bunları böyle bol bol sulayalım arkadaşlar. İyice ağaçlarımız büyüsün. Kendine gelsin böyle. Oo, toprak zaten ıslaktı çünkü yağmur yağdı. Hemen böyle kısa kısa sulayalım. Geçelim bunları. Arkadaşlar yemin ederim şunları sulamak, bunlarla ilgilenmek çok huzur verici bir şey ya. Ama ben biliyorum ki benim bu hayallerim bir sürü insanın hayali. Doğal bir ortam, ağaçlarla, çiçeklerle, böceklerle iç içe, tavuğum, horozum, atım, eşeğim olsun, bahçeli bir evim olsun. Hayali, herkesin hayali, inanıyorum buna. Güzel bir hayal, herkesin reddedemeyeceği bir hayal. O yüzden Allah inşallah hepimize en iyisini, en kralını nasip eder. Ulan havalar da bir türlü ısınmadı ha. Bugün kış gibi, bugün bildiğin kavurucu sıcaklık geliyor arkadaşlar. Biz de ne yapacağımızı şaşırdık. Neyse şu eve geçersem var ya yazın kafam rahat abi. Mis gibi olur böyle. Evet, sulama bitti. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizler inşallah bu videoyu izlerken mutlu olmuşsunuzdur diye tahmin ediyorum. Umarım öyledir. Bu arada bir şey daha sormak istiyorum. Ben şimdi aklımda bu aralar böyle beynimi kemiren bir olay var arkadaşlar. Survivor'a katılmayı çok istiyorum. Neden istiyorum bunu? Öncelikle onu söyleyeyim sizlere. Kazandığım para olursa inşallah, yani orada şampiyon olursam, zor bir ihtimal ama olursam inşallah arkadaşlar, oradan kazandığım paranın bir miktarını Allah'ın izniyle ve sizlerin de şahitliğiyle sokaktaki hayvanlar için işte barınaklar, besleme noktaları, mamalardır, derneklere bağışlardır diye kullanacağız inşallah. Zaten gücümüzü toparlarsak ondan sonraki süreçte de hayatımızı inşallah o yönde çok iyi bir şekilde himaye ederiz diye düşünüyorum. O yüzden Survivor'a katılmayı çok istiyorum açıkçası. Şimdi diyeceksiniz ki ne, sen gittin de abi bu hayvanlara kimler bakacak? Yeri geldiğinde kardeşlerim de bakar, yeri geldiğinde abim de bakar, babam da bakar. O konuda sıkıntı olmaz. Katılmayı çok istiyorum. Biliyorum bizim gibi garibanları almazlar diye tahmin ediyorum. Ama inşallah alırlarsa oraya renk katacağız ve orada gerçekten savaştığımız bir neden olacak. Her insanın bir hayali vardır. Benim de bu hayattaki hayalim mazlumların yanında olmaktayım arkadaşlar. İnşallah dediğim gibi hayallerimizi gerçekleştirmek için emin adımlarla ilerleriz. Sizlerden ricamız inşallah kısa sürede 250 bin aboneye ulaşırız. Sonra tık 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 1 milyona doğru gideriz arkadaşlar. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.